Evet, şimdi pide hamuru nasıl yapılır? Malzemeler. Bence hamura en iyi yakışan yoğurt. Yoğurt, bir su bardağı ve zeytinyağı. Hamura yakışan en güzel ikili. Zeytinyağı ve yoğurt. Sonra karbonat veya şeker. Şeker katıyorum ben gerçi, karbonat değil de. Bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı şeker. Kabartma tozu olabilir bir tane. Olmasa da önemli değil aslında. Hamur mayası bir paket kuru olsa da olur. Sonra tuz. Tuz da yine aynı şekilde çay kaşığı kadar yeterli. Tuz, şeker, tuz, hamur mayası, bir çay bardağı zeytinyağı, bir su bardağı yoğurt kattım. Şimdi karıştıracağım ve hamuru yoğurmak için unu katacağım. Alabildiği kadar da un katacağım. Unu kattım. Şimdi bakalım fazla mı gelmiş, az mı gelmiş, ona göre tedbirimizi alacağız. Şu an için kıvamı iyi gözüküyor. Biraz daha un ekleyebiliriz. Dediğim gibi alabileceği kadar un katacağız. Şimdilik. Sonra da yoğurmaya geçeceğiz. Evet, şimdi eldivenimizi taktık. Ben hamur yaparken pek su kullanmıyorum. Su biraz bence hamuru sertleştiriyor. Yani pişince daha sert olmasını sağlıyor. Ama bu dediklerim, yani zeytinyağı, yoğurt, hakikaten hamur için bence en ideal, en muhteşem ikili. Bu bir pide hamuru olacak. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz.
Harika bir hamur oldu. Şimdi yoğurdu yaptığımız kabın içine hafif bir zeytinyağı dökerseniz hiçbir şekilde kırıntı da kalmayacaktır. Ben hafif bir zeytinyağı döküyorum. Muhteşem bir hamur oluşuyor.